Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bana yardım edene hediye vereceğim. Bir tane bebek vanilya ayıcık, bir tane de 5. seviye ekmek kedi. Hediyelerimiz bunlar. Ama yardım edenlere yani. Yardım etmeyenlere değil. Bekleyin ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyaya geldik. Şimdi şuraya da gelelim, takas yerine. Ve insanlara bana yardım eder misin diyoruz. Sana yardım edebilir miyim diyor. İşte ben de onların yaptıklarını yapacağım. Ama o belki hediye vermez. Ben vereceğim. Bana yardım eder misin ya? Biriniz yardım etsin. Ha, biri istek attı. Şöyle biri. Aa, bunu mu vereceksin? Bunu mu vereceksin acaba? <laughs> Bu arada bazıları vermiyor. Gerçek mi diyorum? Onu da mı vereceksin? Onu da mı <laughs> vereceksin? Vay. O zaman ona hediye verir. Hediyesini veririz. Arkadaşlar ben demin bundan bahsediyordum. İşte. Ben bundan bahsediyordum. Ama ona boş verin. Manifest Hilal. Bana yardım eder misin? Timsah. Efsane mi diyelim? Yok yok demeyelim. Bilmiyorum ki. Neyse versin işte bir şey. Bir şey. Evet arkadaşlar. Biri verdim. Şöyle diyelim. Video oyunu. Vay tebrikler. <laughs> Anladı zaten. Vay tebrikler kazandın. Yaygın diyeceğim. Yaygın. Yaygın ama yaygın. Ama yaygın ver, yaygın yaygın. Yaygın yaygın. Hı, yaygın ver. Dön şöyle. Evet ve verdik birinci hediyemizi. Sıra ikinci hediyede. Şimdi e, e, hmm, <laughs> Şimdi de of, ne oluyor şimdi de Neyse, tekrar bana yardım eder misin diyeceğiz. Çünkü iki tane ödülümüz olacak. Yani ödülümüz var. O yüzden iki tane ödül, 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 ödül. Bana yardım eder misin diyelim. Ya biriniz bile yardım etmiyor. Bana yardım eder misin? Etmiyorlar. Gördünüz mü? İyi kalplilere var. Ya of, ne alaka. İyi kalplilere çok teşekkürler. Neydi? Manifestilere çok teşekkürler. Eğer bu videoyu izliyorsan ya da kanalımı biliyorsan ya da aboneysen bilmiyorum. Bana yardım eder misin? Oo. Gerçekten mi? Bir dakika, gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Ya verecek, verecek, verecek. Hadi ver, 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 ver. Arkadaşlar, o kişi de reddetti. O kişi de reddetti. Ona teşekkür etmiyoruz. Ona teşekkür etmiyoruz. Bana yardım eder misin diyorum. Ama bana reddediyor. Yardım edin. Hadi hadi. Çok vaktim yok bu arada, video çekeceğim. Biriniz yardım etsin lütfen. Bana yardım eder misin? Lütfen. Lütfen. Lütfen ağlayalım bir de. Bana yardım eder misin? Evet. Oy. <laughs> Evet başladım. Bana yardım eder misin? Lütfen. Lütfen. Ağlayalım bir de. Yardım edin. Ya bir yardım edin. Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Kaç kere dedim bak. Of, hadi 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 hadi.
Man, we just jar. Kara çocuk gözleri. Açık. Pisa. Siber Jisoo bana siber kuş verdi Sultan Papağanına. Ona çok teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi ona hediyesini vereceğiz. Şöyle bekleyin. Kabul ederse. Bir dakika, video oyunu. Vay, tebrikler, kazandın. Woo, kazandın. Bunu da veriyoruz. Ver. Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bye. Videoları bu arada kestiğim için çok özür dilerim. Görüşürüz.